Birinci soruda bir para peş peşe iki defa atılıyor. Birincide yazı, ikincide tura gelme olasılığı soruluyor. Peş peşe olayların olasılıkları çarpıyoruz. Yazı gelme olasılığımız 1 bölü 2 çarpı ikincide de tura gelme 1 bölü 2. Bunları çarparsak 1 bölü 4 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda bir para peş peşe 3 kez atılıyor. İlk ikisinde yazı, üçüncüsünde tura gelme olasılığı soruluyor. Peş peşe olaylarda olasılıkları çarpıyoruz. Birincisinde yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir çarpı. İkincisinde de yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir çarpı. Üçüncüsünde tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Bunları çarparsak arkadaşlar 1 bölü 8 bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda bir zar arda arda iki defa atılıyor. Birincisinde çift, ikincisinde 4'ten büyük gelme olasılığı soruluyor. Peş peşe olaylarda olasılıkları çarpıyoruz. Çift gelme olasılığı 3 tane çift sayı var. 3 bölü 6 çarpı 4'ten büyük gelme olasılığı bakın 2 tane. 5 ile 6 2 durum var. 2 bölü 6. Bunları çarparsak 6 bölü 36. Sadeleştirirsek 1 bölü 6 bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda bir atıcının bir hedefi vurma olasılığı 1 bölü 3'müş. Bu atıcının 3 atış yaptığında 2 kez vurup bir kez vuramama olasılığı soruluyor. Peş peşe olaylarda olasılıkları çarpıyoruz. Bakın vurma olasılığımız 2 kez vurma durumunda 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Diğerinde vuramama olasılığı arkadaşlar 2 bölü 3'tür. Bu şekilde 3 tane durum var. 3 ile de çarparsam işlemleri yaptığım zaman 3'lerin biri gidiyor. 2 bölü 9 olasılığı çıkıyor. E şıkkı. Beşinci soruda Fadime Ana'nın 10 tane tavuğu varmış. Her sabah tavukları kontrol ediyormuş arkadaşlar. Yumurtaları var mı yok mu diye. 6 tanesinin yumurtası varmış. 4 tanesinin o zaman yumurtası yoktur. Kontrol edilenlerden birincisinin yumurtalı olma olasılığı 6 bölü 10'dur. İkincisinin yumurtasız olma olasılığı 4 bölü 10'dur. Buradan 6 kere 4 24 bölü 100'dür. Bu da %24'tür arkadaşlar. Bursa. 6. soruda 20 kişilik sınıfta 8 tane kız varmış. Geriye 12 tane erkek kalır. Bu sınıftan başkan ve yardımcı seçilecekmiş. Başkanı kızlardan seçeceğiz. 8 kız var. Toplam 20 kişi var. 8 bölü 20 çarpı. Yardımcıyı erkeklerden seçeceğiz. 12 erkek var. Başkanı seçtiğimiz için 19 kişi kaldı. 12 bölü 19'da çarpıyorum. İşlemleri yaptığımız zaman 4'e bölersem 2, 4'e bölersem 5. Buradan 24 bölü 95 bulunur. D şıkkı. 7. soruda bir şans oyununda önce hilesiz bir para sonra da hilesiz bir zar atılıyormuş. İkisinde de bir gelirse oyun kazanılıyormuş. Paranın bir gelmesi demek yazı demek arkadaşlar. O 1 bölü 2'dir olasılığı çarpı zarın da bir gelmesi 1 bölü 6 olasılığıdır. Çarparsak 1 bölü 12 olur. E şıkkı.